Şimdi ise arkadaşlar toplama çıkarma ortak olan işlemlerin üçüncü kademe işlemi ile devam ediyoruz. Bu toplama ve çıkarmanın son dersi olacak, son videosu. Yine tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Tekrardan rica ediyorum. Soru, görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Lütfen belirtin yorumlarda. Bu videoları faydalanabilecek olan arkadaşlarınızla paylaşın. Faydası olabilecek herkese iletin rica ediyorum. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Telefonunuza bildirim gelmesi için abone olup bildirim bölümünde zil tuşunu açmanız gerekiyor. Bu şekilde dersleri daha rahat takip edebileceğinizi düşünüyorum. Faydalanacak olan herkesle paylaşmanızı tekrar rica ediyorum. Şimdi üçüncü kademe ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu işlemde ortak olan toplu artı negatif, artı pozitif ve eksi negatif olan sayıların işlemlerine bakacağız. Yani bir işlemde birden fazla pozitif, birden fazla negatif sayı olduğu zaman ne yapacağız? Onu işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu işlemlerde arkadaşlar sizin karşınıza kitaplarda bu bölüm çıkmıştır. Örneğin artı beş, eksi yedi, eksi dokuz, eksi beş, artı sekiz falan filan yazmıştır. Size bunun sonucunu soruyordur değil mi arkadaşlar? Bu tip işlemler kitapların başlangıç düzeyi seviyesinde çıkıyor sizlere. Bu işlemleri yapabilmeniz için iki farklı yöntemimiz var. Bir, işaretleri aynı olan sayıları gruplayıp onları kendi içinde sonuca ulaştırdıktan sonra en son olarak işareti farklı olan işlemi yaparız. Mesela pozitif sayıları kendi içinde bir toplarız. Pozitif bir sonuç çıkar. Negatif sayıları kendi içinde toplarız. Negatif bir sonuç çıkar. En son pozitif ile negatifin işlemini yaparız. Veyahut en baştan başlarız. En soldan sağa doğru ilerleyerek sonucu bulmaya çalışırız. Yine hemen bir örnekte bu dediğimiz iki durumu da inceleyelim. Tabii hangisi sizin kolayınıza denk geliyorsa o işlemi yapmanız Sonucu doğru bulduğunuz sürece herhangi bir farkı olmaz. Örneğin artı beş, eksi dokuz, eksi yedi, artı sekiz. Sonucuna bakalım. Artı beş, eksi dokuz, eksi yedi, artı sekiz. Birinci işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Yani pozitifleri kendi içinde, negatifleri kendi içinde topluyorum. Bu işlemin genel adına toplama dediğimiz için arkadaşlar toplama işleminde her bir terimi yer değiştirebiliriz. Yani her bir terim ne demek? Aralarına artı eksi giren her bir ifade bir terimdir. Yani artı beş, eksi dokuz, beş bir terim. Artı beş bir terim. Eksi dokuz kendi içinde bir terim. Eksi yedi bir terim ve artı sekiz bir terim. Bu bütün ifadeleri kendi içinde yer değiştirebilirim. Yani ben sekizi, artı sekizi alıp en başa atabilirim. Eksi dokuzu alıp en sona gönderebilirim. Yani şunu yazsam eksi artı sekiz artı beş eksi dokuz eksi yedi. Bunu yazsam sonuçta herhangi bir değişiklik olmaz. Veyahut artı beş eksi dokuz artı sekiz eksi yedi yazsam sonuçta herhangi bir değişiklik olmaz. Ya da eksi dokuz artı beş eksi yedi artı sekiz. Bu şekilde de yazsam sonuçta herhangi bir değişiklik olmaz. Bu takdirde arkadaşlar birinci işlemi yap, uygulayalım. Ne de, neydi birinci yöntemim? Pozitif olanları bir arada bulmak, toplamak, negatif olanları bir arada toplamak ve en son pozitif negatif işlemi yapmak. Artı sekizi dediğim gibi artı beşin yanına getirip dediğim işlemi uygulayabilirim. Artı beş, artı sekiz, eksi dokuz, eksi yedi. Bu şekilde yazarsam artı beş ile artı sekizi topladığım zaman işaretleri pozitif, beş ile sekizi topladım on üç. Yani sonuç artı on üç çıkıyor. Yani artı beş artı sekiz gitti, geriye artı on üç kaldı. Yani işlem neye dönüştü? Artı on üç eksi dokuz eksi yedi. Artı on üç eksi dokuz eksi yedi. İşlemlerde arkadaşlar bir de kritik bir uyarı. İşlemin doğru çıkmasını etkileyebilecek en önemli uyarı. Her bir işlemi adım adım ilerletin. Her bir işlemi adım adım ilerletin. Yani artı beş artı sekiz yaptım. Durup onun sonucunu bir yazayım. Ondan sonra diğer işleme geçeyim. Onun sonucunu yazdıktan sonra diğer işleme geçeyim. Yani kafamda hem artı beş artı sekiz hem eksi dokuz hem eksi yedi ikisini birlikte yapıp ondan sonra bunların sonuçlarını bir işlemde sonuca bağlamaya çalışmak kolay bir işlem değil. Kolay bir beceri değil. Bunu yapabilen arkadaşlar vardır. Tabii ki pratiği kazanmış olan arkadaşlar sonucu rahatlıkla bulabilir. Ancak benim tavsiyem size doğruyu garanti altına alabilmek için Adım adım ilerleyebilirsiniz. Garanti altına almak için. Neydi benim adım? İlk adımım artı olan sayılar topladım ve artı on üç buldum. Artı olan sayıları silip yerine artı on üç yazdım. Şimdi negatif olan sayılara bakalım. Eksi dokuz, eksi yedi. Negatifleri kendi içinde toplayıp sonucu negatif yazmam gerekiyordu. İşaretleri aynı olduğundan dolayı. dokuz ile yediyi topladım. on altı. Yani işareti de eksi olduğundan, olduğundan dolayı eksi on altı sonucunu buldum. Artı on üç, eksi on altı. Şimdi ise bir artı bir eksi, yani pozitif negatif sayı işlemini yapıyorum. İşaretleri farklı olan sayıların toplanması işlemini yapıyorum. Nedir bu? Büyük olandan küçük olana çıkarıyordum. on altıdan on üçü çıkardım. üç kaldı. Büyük olanın da işaretini aldım. Eksi. Yani sonuç totalde eksi üç çıkıyormuş arkadaşlar. Sonuç eksi üç oluyormuş. Aynı işlemde bir de en baştan başlayarak sayıları teker teker işleme katarak ilerleyelim bir de arkadaşlar. En soldan sağa doğru zincir gibi uygulayalım. En solda artı beş vardı. Artı beş yanında eksi dokuz var. Artı beş ile eksi dokuzu işleme katarsak işaretleri zıt birbirine çıkarıyorum. dokuzdan beş çıkardım dört. Büyük olan dokuz olduğu için işaretini eksi aldım. Eksi dört. Eksi dörtten sonra yanında eksi yedi var. Eksi dört, eksi yedi. İşaretleri aynı. Topluyorum o zaman eksi dört ile eksi yediyi. on bir çıkarıyorum. Ortak olan işareti eksi. Eksi on bir. Eksi on bir yanındaki olan sayı artı sekiz. İşaretleri zıt olduğu için on bir ile sekizi birbirinden çıkarıyorum. on birden sekizi çıkardım. üç. Büyük olan işareti eksi. Demek ki sonuç eksi üç çıkıyor. Hemen farklı bir örnekle işleme devam edelim. Artı on iki, eksi yirmi, artı dokuz, eksi sekiz. Artı on iki, yani tekrar baştan okuyorum şimdi arkadaşlar. Artı on iki, eksi yirmi, artı dokuz, eksi sekiz. Birinci olan işlemi uygularsam, birinci olan yöntemimi uygularsam artı olan sayıları yan yana, eksi olan sayıları yan yana getirmem gerekiyor. Yani artı dokuzu en başa gönderirsem artı dokuz, artı on iki, eksi yirmi, eksi sekiz. Artılar ve eksiler yan yana gelmiş oldu. Birinci işlem olan artı dokuz ile artı on ikiyi yaptığım zaman artı dokuz artı on iki topladım yirmi bir, işaretleri artı artı yirmi bir. Şimdi negatif sayılara baktığım zaman eksi yirmi eksi sekiz. Yine aynı şekilde işaretleri aynı olduğu için yirmi ile sekizi topladım yirmi sekiz. İşaretleri negatif olduğu için eksi yirmi sekiz. Yani artı yirmi bir eksi yirmi sekiz. Buradan da işaretleri zıt olduğu için yirmi sekizden yirmi biri çıkarmam gerekir. Büyük olan yirmi sekiz olduğundan dolayı. yirmi sekizden yirmi biri çıkardım. yedi kaldı. Büyük olan yirmi sekiz olduğu için işaret negatif olacak. Eksi yediyi bulurum arkadaşlar bu şekilde.
Evet, bu şekilde de bu işlemleri bitiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra çarpma ve bölme işlemleriyle devam edeceğiz. Aklınıza takılan soruları yine tekrardan hatırlatıyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.